Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı yürekten diliyorum. Sizler ortak alanda, kolektifte ortak alanımızda bulunan bilmediğimiz, göremediğimiz negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak başlayın dinlemeye. Ben de aynı dileği dileyerek başlayayım bir saniye. Şimdi şöyle ki fincanın dış kısmına bakınca bakın en alt kısımda bir böyle üzgün ve şaşkın bir yüz ifadesi var. Görebiliyorsanız. Bir şaşırma var ya da hayal kırıklığı. Yani sizi hayal kırıklığına uğratmış e, duygusal bir durum. Karşınızdaki insan bak silik, yani yok. E, sanki varla yok arası. Bir var bir yok. Hayatınızdaki insan ya da insanlardan bir ya da birkaçı ya da bu sizin hayatınızda elinize attığınız bir iş vesaire de varsa bu durum bir ağırlık üzerinizde ve bir engel de olabilir. Bir hayal kırıklığı. Aslında bu bir ağırlıktan ve engelden ziyade şöyle bir hissi var bu e, kısmın. Tamamen hissettirdiği şu: birine güvenip hayal kırıklığı. Yani bu sizin en yakınınızda, yakınınızdaki insana güvenip de size hayal kırıklığına uğratmış olması da demek olabilir. Onu da söyleyeyim. Ee, buna bunun için bir şaşırmış ve üzgün bir ifade var. Bunun için de dikkat edin. Başınıza böyle bir şey gelmediyse bu bir uyarıdır. En yakınlarınıza güvenip zaman, e, maddiyat, işte zamandır, paradır, duygulardır. E, kendinizi çok bağlamayın diyor. E, bu kişiler evet e, belki senin için çok yakın olabilir. Yakınıma da güvenmeyeceğim, kime güveneceğim diyor olabilirsin ama burada hayal kırıklığı hissi var. Tamamen hayal kırıklığı. Yani senin e, o, o kişilere, yakınındaki kişilere ya da güvendiğin herhangi bir iş, ortaklık vesaire bu kişilere harcadığın zaman, e, bağlılık, sadakat, e, ne bileyim güven duygusu, sahip çıkma duygun. Bunlar biraz aşırı görünüyor. Bak yukarı doğru çıkmış aşırı bir fedakarlık var. Bak senin fedakarlığına bak, yukarılara kadar çıkmış bir fedakarlık. Yani artık hani sen sınırı aşmışsın. Nasıl sınır? İyilikte sınırı aşmışsın. Fedakarlıkta sınırı aşmışsın. Bu yüzden de sana diyor ki eğer hayal kırıklığına uğramak istemiyorsan e, merkezinde kal. Yani kendi enerjinde kalmayı seç. Ben bugün düşünün oturup bütün gün video çeksem. İnsanlar işte çok önemli, evet kolektife bir hizmetim var, benim böyle bir sorumluluğum var deyip düşünün. Yemek yemek, işte kişisel ihtiyaç hariç işte bir <laughs> lavabo düşünün, bir yemek, sadece masada oturayım, onlarca video çekeyim, tamam mı? Sonra da diyeyim ki bu benim kolektif görevim, işte bunu yapmam gerekiyor çünkü işte şöyledir de böyledir de bilmem. Ama bütün gün kendimi unutarak. Sonra ne olur? Sağlığım, psikolojim, stresim. Ben çok basit bir örnekten gidiyorum anlayın diye.
E, başkaları için yaptığınız gereksiz fedakarlık, fazla fedakarlık, aşırıya gitmek, sevdikleriniz için dahi olsa bu. Ee, biraz sonrasında kendi merkezinden çıkmış oluyorsun. Ne oluyor? Ben kendime yap, yapacağım hiçbir şey yapmış olmuyorum. Kendi hayatım, belki dışarı nefes almak, bir yürümek, bir hobilerimden birini yapmak, sevdiklerime zaman ayırmak, kendime zaman ayırmak gibi hiçbir şey yapmamış oluyorum, değil mi? O zaman ne oluyor? Sistem diyor ki bu kendine, yani bu kurban bilincinde bir insan diyor ve buna daha fazla kendini başkalarına feda edecek birilerini gönderiyor. Sonra başka biri gelir benden başka bir şey ister. Sonra o biter, yakınım başka bir şey ister. Bir bakarsın düşmüşsün fedakarlık havuzuna, debelenip duruyorsun ki çıkmak için. Seni kurtaracak kimse de olmuyor. Anladınız mı? Burada e, bu söylediklerimi dikkate alın. E, en az her gün kendiniz için bir şey dahi olsa yapın. Ne yaparsın? Yüzünü yıkarsın. İşte ne bileyim yıkama jeli yıka, ile yıkarsın. Bunu hiç yapmıyorsan. Dişini fırçalarsın. Duş alırsın. Bak bunlar çok önemlidir. Kendine bakmaya başladığını hissedersin. Bunu yapıyorsan normalde zaten her gün kendine bu şekilde değer. Başka bir şey yap. Evde çok şık giyin. Bir kere yap bak, diyeceksin ki aman Allah'ım bu nasıl bir duygu. Ya da e, kendine yapmak istediğin bir tek şeyi yap. Bu fincanın dış kısmı değişecektir hislerinde. Bak çünkü bağlantı yine devam etmiş. Ben orada kesiliyor zannediyordum ama çok e, senden devamını isteyecekler. Bak bağlamış artık bir şekilde sen o insanın ya da hayatındaki insanların e, sorumluluğunu almış görünüyorsun. Yani bir türlü kopamadığın, kendin olamadığın. Çünkü bir kere şey derler ya, ipleri eline vermişim de kurtulamıyorum. Aynen o görüntü. Kendine ait özel bir durum görünmüyor. Yani biz bu fincan için söylüyorum en azından. Bu fincanı dinleyecek olanlar kendilerine zaman ayıramayacak görünüyor. Yani sadece başkaları için. Evet, belki gün içinde kendine zaman ayıracaksın ama genelinde bir stres hakim görünüyor. Neyse burayı çok... Aa, bir tane burada da şekiller varmış. Onu da bakalım. Tam fincanı açacaktım ki. Hmm, bak gitme isteği var. Çünkü buradaki bak yine o en dışındaki dedim ya görünmeyen silik partner ya da kişiler. Bak yine e, yine çok uzakta ve senin bak ne hale enerjini alıp ne hale getiriyor, kendisi yükseliyor. E, burada yani zaten söyleyeceğim başka bir şey olamaz bu fincanın dış kısmında yani. E, açıkça görünüyor. Bak. Şuradan bir başlayayım. Evet, gizli gözyaşların var. E, içine akıttığın ama senin bile farkına varmadığın, e, dolup taştığın. Burada şey de var, böyle strese girme, sinir, asabiyet gibi de görünüyor. Aynı zamanda bunlar size e, rahatsızlık hissettirmesin. Çok fedakarlığın sonu odur. E, bakalım. Bak karşına da fırsatlar çıkıyor ve çıkacak da görünüyor. Sadece senin burada cesaretini toplaman gerekecek, e, adım atman gerekecek. Bak para konusu artıyor görünüyor. Diyeceksin ki nasıl artacak? Onun için bir bakalım. Bir hissiyatı var ama. Hmm.
Senin enerjin düştüğü için parayla alakalı enerjin de düşmüş. Yani para sana geliyor olsa bile seni mutlu etmeyebilir. Diyeceksin ki yok yok ben mutsuz da olsam <laughs> para gelirse mutlu olurum. Evet haklısınız, para mutlu eder yerine göre. Ancak alacağın da var burada, ödeyeceğin de var. Bak senin hem ödeyeceklerin var hem alacakların var. İkisi de böyle sanki seni strese sokmuş. Evet gerçekten bir oğlağı strese sokar bunlar. Alacak verecek. Belki hayatında her şey ama her şey yolunda gitsin istiyorsundur. Her şey. Yani her şey dört dörtlük olsun istiyorsundur. O yüzden strese girip depresyon vesaire hisleri olabilir. Onunla alakalı bakalım. Yani aklıma şey geldi burada hissiyat olarak da kalbime damlayan da papatya çayı bilirsiniz. Hani en azından bir iki tane böyle çayın içerisine, şey suyunun içine atıp bardağınıza, eğer sağlık probleminiz yoksa bir engeliniz, alerjiniz vesaire. Hani en azından bir sakinleştirme, bir rahatlama hissedersiniz. Onu bir deneyin. Burada çünkü birilerine böyle diş sıkma stresi var. Birilerinden kurtulamama hissi var. Bak çünkü çok engel olmuş. Şurada direkt karşına çıkıyor. Sen ne yapmak istersen engel. Ne yapmak istersen engel. İptal ediyorum üzerinizdeki etkisini, üzerimdeki etkisini de hepimizin. Çünkü ben bunları yorumlayınca da bir süre sonra bağını kesmem gerek. Bak burada görüyor musun ağız açıklıkları, bağırma, konuşma. Bak kendini ifade ediyorsun buradakilere. Hep kendini anlatmaya çalışmışsın. Hayatın boyunca kendini ifade etmeye çalışmışsın. Sonra içine kapanmışsın, üzülmüşsün görünüyor ve ifadelerin, anlatımların artık böyle karşı taraf sanki seni anlıyor ama anlamıyormuş gibi görünüyor da. Bak burada da en son, bak burada ağlamaklı ve bir anlayış var. Yani kafa kafaya verme var. O kişi seni anlıyor, sana yaklaşacak. Senin bak gör-, gördüğün şekilleri, karşıda gördüklerini yorumluyorum. Sen de buradan derin derin bakabilirsin. Bazen yorumluyorsunuz, e, iyi oluyor yorumlamanız, kendiniz de bakın diye söylüyorum. Hmm. Bak şuraya bakınca senin eski eskilerden, geçmişten getirdiğin bir üzerinde bir negatif etkinin ortaya çıkış vakti şu anda. Çıkmış, o yüzden enerjin düşmüş. İptal edelim üzerimizdeki etkisini, ancak açıklamak zorundayım. Burada sen sanki böyle beş altı yaşlarındayken ya aileye ya sana yapılmış, kıskançlıkla yapılmış, üzerindeki ağırlığın, bak negatif bir enerjinin, negatif bir varlığın senin üzerinde kalmışlığının bazen bedende şeyi olur, arazları olur. Ee, küçükken şey derler, küçükken bu çocuk düştü de ondan böyledir. Muhabbetini duymuşsunuzdur. Çok da bana saçma gelirdi ama aslında onun şöyle bir doğruluğu da var. Ee, beyin hücreleri hasar görüyor düşen kişide.
Sonra o kişi çok çabuk sinirlenebiliyor, çok asabi olabiliyor. İşte farklı, işte ne bileyim Sara gibi hastalıklar vesaire bilmem ne falan derler ya, iptal ediyorum. Hani bunu niye örnek verdim? Burada çıkmamış böyle bir şey. Ama derler ya hani onun gibi bir şey. Burada da küçüklüğünüzde ailenize yapılmış bir büyüden sizin masumiyetiniz etkilenmiş. Belki siz, sizin güzelliğiniz kıskanılmıştır. Belki de ay ne kadar muhteşem bir çocuk, ne kadar güzel bir çocuk denmiştir. Oradaki nazarın da etkisi de olabilir, büyünün de olabilir. Ama sende ortaya çıkan bir asabiyet bir durumu var ise şayet beni dinleyenler arasında evet ya bu sıralar böyle bir değişik bir asabiyetim var, ne yapacağım bilmiyorum diyorsanız yani bir, bir sakinleşme, bakın bunları üzerinizden atmanın birçok yolu var. Dünyevi e, olarak şey ne, ne bileyim bir masaj yaptırırsın, suya denize girersin, olmadı ne bileyim ne yapılır, tuzlu suya ayaklarını sokarsın, topraklanırsın, ayaklarını toprağa e, mutlaka değdirmeniz lazım o fazla elektrik yükünü. Çünkü e, meditasyon çalışmalarından sonra da mutlaka fazla elektriği de akıtmak lazım. E, onu da söyleyeyim, aranızda meditasyonlar yapanlar varsa orada bir nirvana'ya ulaşmak oluyor çünkü çok yükseliyor kişi. Gerçek alemden kopuş oluyor neredeyse ve sürekli böyle bir e, Pollyanna, aa ne güzel, hayata çok güzel bak bakmaya başlıyorsun. Evet, meditasyonların etkisi öyledir ama bir de gerçek dünyası da var bunun. Gerçeğe de dönmek gerekiyor. Ondan dolayı bir topraklanın. Bir de burada un, un hissiyatı var. Yani unu niye gördüm? Duru görümde şöyle bir şey yaşattı bana. Hamur işlerine dikkat edin. O da böyle biraz fazlalık. Yani ne yediğin de önemli. Şeker, hamur işi vesaire aşırıya kaçtıysa bu da sinir asabiyet yapar. Siz de benim gibi azaltın, sonra bırakırsınız. <laughs> Evet. Niyet edin önce. Niyet edin. Ben niyet ettim. Hep söylüyorum ya, niyet et, ettikten sonra e, hatırlatılıyor. Yani o anda bir engel oluyor. Sen onu yiyemiyorsun ya da tadı çok kötü geliyor, tamam mı? Böyle çamur gibi, ot gibi, yani böyle tatsız tuzsuz bir şey yiyorsun gibi oluyorsun. Hmm, şey gibi, niyet ettim bugünkü orucu, yani işte yarınki oruca diye diyoruz yani oruç tutarken. Hiç de o orucu da boz, bozmazsın. Yani niyet ettiğin oruç mutlaka hatırlatılır. Ağzına suya değdirsen bir şey değdirsen, ay ben oruçtum dersin, hemen saniyesinde hatırlarsın. Ya da biri hatırlatır o anda. Sen oruç değil miydin falan. İşte bu niyetin e, sana karşına çıkarttığı güzelliktir. Burada niyet edin hayatımın daha güzel olmasına. İşte niyet ediyorum hayatıma gelecek olan partnerimin şöyle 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 olmasına dua edin. İşte doğuracağım çocuğun şöyle huylarda olmasına, sağlıklı olsun, güzel huyu olsun, işte eli ayağı sağlam olsun, hep böyle dua edilir ya. Burada böyle dualara ihtiyacınız olduğu görünüyor. Biraz böyle bağınızın kuvvetlenmesi gerekiyor. Dua, dua ile bağınızın.
Evet, bir neşe de var. Aynı zamanda siz böyle neşelenmek, bak burada ağız açıklığı, gülümseme, kahkaha bir enerjisi var. Senin, e, ciddiye aldığın hayatı artık bir tarafa bırakıp çok aşırı böyle çok ciddiye aldığın hissediliyor burada. Yani böyle her şey dört dörtlük olsun kafasında olan oğlaklardansanız bunu mutlaka böyle törpüleyin. Öyle bir şey yok. Çok her yer, e, evde oturduğun zaman her yerin tertemiz olması hissiyatı ya da tertemiz olmaması hissiyatı, mesela diyelim ki koltukların altında bir şeyler vardır, işte dolapların arkası. Sen bunun çok büyük stres yapıp çıldırıyorsan, e, temiz olduğunda bile böyle düşünüyorsan, mesela temizlemişsindir, ay yetmemiştir sana o duygu. Burada aslında evi temizleme isteği senin hayatında çıkaramadığın insanlar, işte yerine getiremediğin sorumluluklardan dolayı evi kafaya takarsın, anladın mı? Huzur bulamazsın, gittiğin yer sana kirli gelir, başkaları kirli gelir. Çünkü bedenini sevmen gerekir, kendini sevmen gerekir. Burada biraz bu hissiyatlara dönüş yapabilirsin. Ee, ka-, mesela kadınlar, ım, kendileri, yani evi sürekli değiştirirler. Sürekli ev değiştirilir, odalar değiştirilir. Bunu ben de çok yapmışımdır. Çünkü hayatından çıkaramadığın insanlar, evine gelmesini istemediğin insanlar vardır. E, onlara da gelme diyemiyorsundur genç yaşlardaysan. Ya da işte toplumun baskısı varsa, ailenin baskısı varsa tepki koyamıyorsundur, hayır diyemiyorsundur. Sürekli evi değiştiriyorsundur, eşya atıyorsundur çöpe gibi gibi, fazlalıkları atıyorsundur. Bak burada senin karşına çıkacak olan üç tane seçenek var. Dördüncüsünde de bakalım. Hmm. Birinci daha aktif. Gördüğünüz gibi oraya doğru akıyor. Senin hayatında genelde baskın olan şeyler sana doğru geliyor. Ee, sen diğer seçenekleri doğru görmüyorsun. Ee, cesaretin kırılmış. Ee, cesaret erdeminin, e, sizde olması için dua edin. Cesaret bir erdemdir. Ve bunun için doğru cesaretin, Allah'ım senin cesaretin bana yüklensin. Bak bunu söyleyin. Senin cesaret erdeminin bende olmasına niyet ediyorum deyin. Allah'ın cesarete bakışıyla bizimki farklı çünkü. Biz insan olarak başka türlü bakarız. Cesareti nasıl görürüz? Bir yerden uç, atla, koş, birine bağır, çağır ya da ne bileyim yapamayacağın şeyi yapmaya cesaret et. Birin sana hayır deniyorsa sen git onu yap gibi de düşünebiliriz cesareti. İşte bir anda işi bırak, bir anda bilmem biriyle evlen. Cesareti insanoğlu böyle görüyor. Ama Allah'ın cesarete bakışı farklı bir bakış açısıdır. O yüzden Allah'ım senin bakış açınla bana bunun yüklenmesine niyet ediyorum. Benim zihnime, benim bilinçaltıma, e, senin hayata bakışın, senin dünyaya bakışınla bana yüklensin diye dua edin. Bundan sonrasında farklı bir bakış açısıyla yüklenir. Burada senin hayattan korkuların, e, biraz ortaya çıkmış, tamam mı? Korkuların diğer insanların boyunduruğu altına girmene sebep olmuş. Bu fincan insanların esareti altında bulunan oğlakların. E, esaretteyseniz bu sadece işte, e, bir iş yerinde de olabilir. Yani birinin hiç yapmak istemediğin bir iş yerinde çalışıyor, çalışmak istemediğin bir iş yerinde bulunuyor olabilirsin.
Patronunun ya da diğerlerinin sürekli isteklerini yerine getiren bir oğlak isen sana gelsin. Kendin olamıyorsan sana gelsin. Bir cesarete ihtiyacın var ama kendi bakış açınla değil, seni yaradanın bakış açısıyla. O zaman zaten dünyanın yani ne kadar mucize bir, yani evrenin nasıl bir mucize olduğunu görüyorsan Allah'ın cesaretinin nasıl bir cesaret olduğunu da anlarsın. Oradan idrak edebilirsin. Ondan dolayı istersin. Allah'ın tüm güzel özelliklerini, hani Allah'ın esmalarını deriz ya, tüm güzel özelliklerini bizde böyle e, tezahür ediyor, bulunuyor olmasına niyet edelim. Evet, bakalım biraz daha bir hissiyatı var mı diye tabağa bakmak istiyorum. Bir mucizenin yaklaşacağı hissiyatı var. Sen bunu hissediyorsun, diyorsun ki ya bir şey olsa da şu değişse hayatımda, bir şey olsa da şu kişiyle boşansam, bir şey olsa da şu kişiyle ayrılsam, ama böyle dua etmeyin. Deyin ki hayrıma ise kolaylıkla olsun. Bak hayrıma ise, ikimizin de hayrına ise, çocuklarımın da hayrına ise ya da sevgilisindir, o kişiden ayrılamıyorsundur. Hayrımıza ise, ikimizin de hayrına ise, kolektifin de hayrına ise bir yaradanın bir yolunu göster bana, bir cesaret ver bana. Kolaylıkla halledebilecek bir cesaret. Ama böyle e, ay şu insandan kurtulayım da başka bir şey istemiyorum demeyin. Kaynanamdan kurtulayım da başka bir şey iste- istemiyorum. Gelinimden, işte damadımdan, bilmem şundan, komşumdan. Sonra daha kötüsüne düşebilir insanoğlu. Evet, mucizeler sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi de unutmayın.